Oğlum kokoreççi Şeref Usta'dan sipariş geldi var ya, bu benim çocukluğumun kokoreççisi. Halkalı'daydı. Seyyar tezgahları vardı. Orada biz böyle iki üç gecede bir yerdik. Beylikdüzü Beykent'te de dükkan açmışlar galiba. Burada bir yerde bakayım. Aha şurası. <laughs> Şimdi hemen bir sinyale düşmem lazım. Nereden yukarı çıkacağım? Aa şuradan. Kokoreççi Şeref Usta, evet. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Selam, sağ olun, hoş geldin.
Abi Trendyol hazır mı?
İki dakikaya hazır.
İki dakika.
Hemen çıkıyor.
Buraya yeni mi açıldı ya?
Evet, altı ay oldu.
Aa, dükkan bayağı güzel, temiz gözüküyor abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Bol kazancınız olur inşallah.
Sağ olun.
Abi kokoreçlerin de nar gibiymiş ha. Vallahi çok güzel koktu.
İkram edeyim kardeşime. Buyur kardeşim.
Abi iyi olur. Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sıcak mı abi?
Biraz tabii.
Oo, dağılıyor abi ya.
Pamuk pamuk.
Abi bu nasıl parçalanıyor? Çok güzel. Sen bunu bir ekmeğe bassana abi.
Tabii.
Karnımız doysun. O ara ben de şuradan bir midye alabilir miyim ya?
Tabii tabii.
Vallahi.
Kardeşim helal olsun.
Abi helal et.
Helal olsun. Ne demek?
Eyvallah, teşekkür ederim. Ya dükkanda var ya her şey öyle parlıyor, güzel gözüküyor ki. Tamam. Bakalım nasılmış. Abi midyen de harikaymış ya, eyvallah.
Olsun abi.
Buyur kardeşim.
Abi eyvallah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Abi bir şey diyeceğim. Sen siparişi beş dakika bekletip bana bir tam ekmek yapsana ya.
Tamam kardeşim.
Vallahi harika bir şeymiş bu.
Afiyet olsun.
Şuna bak ya. Artık her gece buradayım.
Her zaman bekleriz.